Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Hatice'nin Dünyası isimli YouTube kanalı YouTube'dan tahmini olarak ne kadar para kazanıyor, onun hakkında bilgi vereceğim. Bu görmüş olduğunuz gibi Hatice'nin Dünyası isimli YouTube kanalının ana sayfası. 35.700 abonesi var. Video dakikalarına bakarsak 6 saat önce attığı video 13 dakika, 10 dakika, 12, 14, 11. Genelde video dakikaları 8 dakikanın üzerinde, bazı videolar da 8 dakika. Bildiğiniz üzere YouTube'da 8 dakikanın üzerine videolar çekerseniz videolara birden fazla reklam koyabileceğiniz için kazancınız artar. Hatice'nin Dünyası kanalının da videoları 8 dakikanın üzerine olduğu için kanalın bir izlenme gelirini 7 TL olarak vereceğim. En popüler videosuna bakalım. Bir yıl önce attığı video 605.000 görüntülenme almış. Ondan sonraki videosu ise en çok izlenen 332.000 görüntülenme almış. Kanalın hakkında kısmına bakalım. Benim adım Hatice, sizin için elimden geldiğince komik ve eğlenceli vloglar çekeceğim. YouTube'a ise 15 Aralık 2018 tarihine katılmış. YouTube'dan bu zamana kadar toplam aldığı görüntülenme ise 12.765.189 görüntülenme almış. Bu zamana kadar YouTube'dan toplam aldığı görüntülenme ise. Evet arkadaşlar, Hatice'nin Dünyası kanalının ana sayfası bu şekildeydi. Şimdi gelelim Hatice'nin Dünyası ne kadar para kazanıyor. Hatice'nin Dünyası bu zamana kadar YouTube'a 933 tane video yüklemiş. 35.700 abonesi bulunmakta. Bu zamana kadar YouTube'dan toplamda 12.775.000 görüntülenme almış. Ülkeyi seçmemiş, kanal tipini insan kategorisinde olarak seçmiş, People. YouTube'a ise 2018 tarihinde katılmış. Social Blade rankına göre ise 403.284. sırada. Dünyada abone rankına göre ise 592.991. sırada. Dünyada video izleme rankına göre ise 414.438. sırada. Ülkeyi seçmediği için ülke rankı çıkmıyor. People kategorisinde dünyada, yani insan kategorisinde dünyada ise 103.143. sırada. Geçtiğimiz 30 günde 300 abone kazanmış. %25'lik bir düşüş var abone sayısında. İzleme sayısında da geçtiğimiz 30 günde 252.512 görüntüleme kazanmış. İzleme sayısında da %31.1'lik bir düşüş var. İzleme sayısı da bayağı düşük. Evet arkadaşlar, şimdi hesaplama yapalım. 252.000 görüntüleme almış B içerisinde. Kanalın bir izlenme gelirine 7 TL olarak hesaplamıştık. 252.000 izlenme almıştı. 1764 TL brüt olarak kazanıyor diyebilirim. Bu gelirden vergi de alınıyor. Ne kadar vergi alındığı hakkında bir bilgim olmadığı için vergisini hesaplayamıyorum. Burada ise aylık ortalama geliri var. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Bunlar sadece tahmini bir tahmin arkadaşlar. Burada ise günlük aldığı izlenmeler var. 5000, 6000, 7000. En fazla bir gün içerisinde ne kadar izlenmiş bakalım. 19.432 görüntüleme almış en fazla bir gün içerisinde. Burada ise günlük ortalama 10 abone kazanıyormuş. Günlük ortalama aldığı izlenme ise 8418 görüntülenme alıyormuş. Günlük kazancını da hesaplayalım.
8418 görüntülenme alıyormuş. Yine 1000 izlenme gelirini 7 TL olarak hesaplarsak günlük ortalama 58 TL, yuvarlarsak 59 TL kazanıyor diyebilirim. Haftalık ortalama 70 abone kazanıyormuş. Haftalık ortalama 58.926 bin görüntülenme alıyormuş. Haftalık kazancını da hesaplayalım. 58.926 görüntülenme kazanıyormuş. 412 TL kazanıyor diyebilirim haftalık kazancına. Geçtiğimiz 30 günde 300 abone kazanmıştı. 252 bin görüntülenme almıştı. Bunları zaten söylemiştik. Burada ise aylara göre aldığı izlenmeler var. 2019'un Mart ayında 492 bin, Nisan ayında 182 bin böyle. En fazla ise 2019'un Ağustos ayında en fazla görüntülenmesini almış. 771 bin görüntülenme almış bir ay içerisinde en fazla. Sonra böyle ilerlemiş. Bu ay ise 252 bin görüntülenme almış. Burada ise aylara göre aldığı aboneler var. 2000 başlarda. En fazla 4000 abone kazanmış bir ay içerisinde. Böyle ilerlemiş işte. Bu ay ise 300 abone kazanmış. Bundan bir önceki ayda Temmuz ayında 200 abone kazanmış. Tekrarlarsa arkadaşlar 252 bin görüntülenme almıştı. 1000 izlenme gelirini 7 TL olarak hesaplamıştık. Çarparsak arkadaşlar 1764 TL kazanıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, Hatice'nin Dünyası isimli kanalının analizi de bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.